Herkese merhabalar. Avokadolar sizlere sert gönderiliyor. Çünkü avokado ağacından sert toplanan bir meyve, bu şekilde taş gibi serttir. Bizler kolilere sert olarak yerleştiririz. Ancak mevsimin sıcaklığına göre, sizlere kolinin ulaşma süresine göre ya da meyvenin cinsine göre bazen size gelene kadar yumuşamaya başlamış ya da esnemeye başlamış olabilir. Sizlere gelen sert avokadoları olgunlaştırmak için elma ya da limon koyarak şu şekilde bir sofra bezine ya da bir bez torbaya sert olan tüketeceğiniz kadar meyveyi yanına şu şekilde mümkünse ve varsa elma koyarak saracağız ve arkasından poşetleyeceğiz. Poşetlememizin sebebi de etilen gazı içeride meyveye eşit miktarda dağılsın ve dışarıya kaçmasın. Bunu bu şekilde poşetledikten sonra oda sıcaklığında bekleteceğiz ve 2-3 gün aralıklarla sürekli kontrol edeceğiz. Elinizde çok fazla olgun avokado var ya da tüketemeyeceğiniz kadar fazla avokado aldınız. Hepsi olgunlaştı. Buzlukta nasıl muhafaza edebilirsiniz? Şimdi onu göstereceğim. Püre haline getirdikten sonra içine biraz tuz, biraz zeytinyağı ve kararmaması için biraz da limon sıkarak bu şekilde buzdolabı poşetlerinde buzluğa kaldırabilirsiniz meze şeklinde. Ve çıkardığınızda tek seferde tüketecek miktarlarda koymanız lazım. Plastik kaplar da tercih edebilirsiniz. Bu şekilde benim gibi buzdolabı poşetleri de tercih edebilirsiniz. Her çıkardığınızı o an tüketecek miktarlarda buzlukta muhafaza etmeniz gerekiyor. Son olarak yarım kalan avokadonuzu mümkünse çekirdekli tarafını arta bırakalım. Bunun da üzerine zeytinyağı sürerek aynı işlemi limon suyuyla da yapabilirsiniz. Şu şekilde. Ben şu an fırça olmadığı için elimle süreceğim. Kesik kısımlarına zeytinyağı sürerek, bunun da amacı yine aynı şekilde hava almasını önlemek. Zeytinyağı sürerek böyle strece hava almayacak şekilde sarıp dolaba kaldırabilirsiniz.